Orijinal adı Crown Pull olan taç çekme hareketini ne zaman yapabiliriz? Zihnimizi rahatlatmak istediğimizde, sinir sistemimizi sakinleştirmek istediğimizde, hafızamızı güçlendirmek istediğimizde ya da kendimizi ilhama açmak istediğimizde uygulayabiliriz. Uygulamayı yapmak için kaşlarımın arasından ta ense köküme kadar bir orta çizgi hayal ediyorum. Baş parmaklarımı şakaklarıma yaslıyorum ve bu orta çizgi üzerine parmaklarımı yerleştiriyorum. Hafifçe bastırarak şakaklarıma doğru ellerimi yavaşça çekiyorum ve sonrasında saç diplerimden başlayıp hayal ettiğim orta çizgi üzerinde ellerimi kaydırarak ense köküme kadar iniyorum. Bastırıyorum ve iki yana çekiyorum. Bastırıyorum, iki yana çekiyorum. Ense köküme kadar hareketi tekrarlıyorum ve tamamlıyorum. Ense köküme geldiğinde ellerimi omuzlarıma yerleştiriyorum, sıkıca kavruyorum ve yavaşça çekerek ellerimi kalbimin üzerinde birleştiriyorum. Hafifçe bir bası uyguluyorum. Ellerimin sıcaklığını, ellerimdeki yoğunluğu hissediyorum ve hareketi bu şekilde tamamlıyoruz.